Merhaba arkadaşlar. Bu güzel kış gününde yine bir parkta bu video kaydına başlıyorum. Artık kış mevsimleri biraz nazlı geliyor. Biraz hafif serin bir hava var dışarıda. Güneşle birlikte hem sıcak hem serin hem terletici hem üşütücü garip bir hava var Ankara'da. Toplumların nazarında konuşula konuşula kavramlaşan ve artık tanımlama ihtiyacı olmadan herkes tarafından anlaşıldığı varsayılan kimi kavramlar vardır. Bunlardan bir tanesi de beyin göçü kavramı. Ben birazcık ufuk açıcı olması açısından aslında beyin göçünün ne anlama geldiğini biraz irdelemek istiyorum. Beyin dediğimiz zaman işte bir vücudu yöneten, o vücudun ekstremitelerine yön veren, projelendiren bir şeyden bahsediyoruz. Toplumların büyük bir çoğunluğu yüz ölçümsel olarak, geometrik olarak büyük bir çoğunluğu bedenden ibaret. Geri kalan küçük bir azınlık akıldan ibaret. Aynı insanda olduğu gibi işte insan yüz kiloluk bir bünyede iki kilo, üç kiloluk bir beyin kapasitesine, miktarına sahip ve bütün o vücudu kalbin atış hızından, nefes alış hızından, üşüme, terleme, bunalma hissinden vesaire her şeye varıncaya kadar hepsini o küçücük kesim yönetiyor. Elbette sırf beyinden ibaret olan, yani komple felç olmuş bir vücutta birçok şeyi yapabilme imkanı yok. Yani yardıma muhtaç hale geliyor. Ama beyin eğer faal ve vücudu da yönetebilecek durumdaysa asıl o zaman ve iyi de bir beyinse o vücudun da mutlu olacağı bir hayat söz konusu. Toplumların hepsinde istisnasız en iyi eğitim almış topluluklardan tutun en kötü eğitim almış topluluklara kadar çok küçük bir azınlık, kaymak tabaka diyebileceğim, ben yüzde iki diyorum buna. Başkaları başka oranlar da söyleyebilir. Bunu biraz yaşam tecrübesiyle söylüyorum. Çok küçük bir tabaka, belki kimisi binde bir diyebilir. Toplumların asıl yönetici tabakası onlardır. Çok küçük bir azınlık. Hani aydınlar derler. Aydın insan sayısı çok azdır. Her zaman, her toplumda. Gerçek aydın dediğin çok daha azdır. Ama bu insanlar yaşam hedefleri olan insanlardır ve yaşamda doğru bir yerde bulunma, doğru işler yapma güdüsüyle yaşayan insanlardır. Diğer insanlar gibi.
Bunlar hedeflerini, amaçlarını sorgulayan, ne yapmaları gerektiğini sorgulayan ve geniş perspektifte düşünebilen, yani beynin düşünce fakültelerini hem bilgi, beceri hem de zeka ve hızla donatabilen kişiler olarak toplumun genelinin çok daha üstünde düşünceler üretebilir ve uygulayabilirler. Aydın dediğimiz insanlar veya iyi yetişmiş insanlar, o kalburüstü, işte kaymak tabaka diyeceğimiz o yüzde ikilik insan grubu aslında toplumların ulaşacağı yeri, gideceği yeri, toplumlara yön verme konusunda bir misyonu olan, vizyonu olan, toplumları bir yere sevk edebilme gücü olan, bir hedef belirlendiğinde o hedefin kilometre taşlarını dizebilecek kabiliyete sahip, deneysel ve teorik bilgiye, anlayışa sahip, toplumların çok karmaşık bulduğu ve anlayamayacağı meseleleri derinlemesine anlayıp uygulamaya koyabilecek güce ve yeteneğe sahip kişiler bu insanlar. Herhangi bir vesileyle ülkesini terk edip başka bir ülkeye gitmeye e, tevessül ettiği zaman e, şöyle bir refleks oluşuyor. Yani ülkene ihanet ettin, yetiştiğin ülkeye ihanet ettin, bu ülkeyi terk ettin, başka yere gittin, başka ülkelere hizmet ediyorsun şeklinde yaklaşımlar olabiliyor. Açıkçası burada iki boyut var. Bir ülkenin yöneticisiyseniz veya bir ülkede mukim, sabit kalmaya niyetiniz varsa, akıllı insanların gitmesini kesinlikle kabul etmemeli, bir şekilde o insanların ülkede kalmasını sağlamaya çalışmalısınız. Çünkü bu kaymak tabaka, akıllı insan grubu toprağın verimli kısmı gibidir. Toprak mesela, şu toprağı eşseniz metrelerce derinlikte toprak elde edersiniz. Kazdıkça aşağı inersiniz. altı bin üç yüz kilometre derinliğe kadar inebilirsiniz ki mümkün değil yani böyle bir derinliğe inmek. Her taraf toprak, her taraf kaya. Ama e, toprağın verimli bir kısmı vardır ve o da çoğu zaman yirmi santim, otuz santim, on santim bir tabakadır. Çok küçük, çok ince bir tabaka, verimli tabakadır. O da nasıl oluşmuş? Yani ilk bitki nasıl bir toprakta yetişti? O bitki nasıl beslendi? Bu bir muamma gerçekten. Ama bitkiler beslenip, yaşayıp, büyüyüp, öldükçe hayvanlar, organik moleküller toprağa karıştıkça, yani azot bileşikleri toprakla iç içe geçtikçe orada hayat oluşuyor. Yani bitkiler güneşten aldıkları ışık enerjisini ve topraktan aldıkları azotlu bileşikleri kullanarak kendilerine bir hayat, bir beden ediniyorlar. Ama bu verimli tabaka o kadar az bir tabakadır ki ve zaman zaman erozyon, bunu çok duyarız. Toprağın üstündeki o incecik verimli tabakayı sellerle, değişik tabii afetlerle veyahut da plansız uygulamalar nedeniyle kaybetme ihtimali doğar ve bu çok acı verici bir şeydir. Yani bir toprağı besleyici hale getirmek çok zor ama besleyicilikten uzaklaştırmak, yani onu kısır hale getirmek daha kolaydır. İşte aydın insanlar, iyi yetişmiş insanlar bir toplumun o verimli tabakasıdır. Ve o insanların bir ülkeden çıkıp gitmesi verimli bir tabakanın yok olması anlamına gelir ve bu erozyondur. Erozyon sıradan bir toprak kaybetmek değildir. Geleceği kaybetmek demektir. Ama şöyle de bir durum var. Bazen çok verimli bir toprak, iyi tohumlar ekilmez, o tohumlar iyi sulanmaz, iyi güneş almazlarsa çok verimli topraklar atıl kalır ve orada da yine bir ürün elde etmek mümkün olmaz. Ekim zamanında ekim, dikim zamanında dikim, hasat zamanında hasat. Yani o toprağın verimli kullanılması için her şartın yerine gelmesi gerekir. Ama toprak verimli değilse ya da verimli tabakasını kaybetmişse yine orada bir verim elde etmek, yani orada orayı nabit hale getirebilmek imkansızdır. O yüzden bir toplumdasınız ve o toplumun yönetiyorsunuz. O ülkenin yöneticisisiniz veyahut da dar çerçevede bir şehrin yöneticisisiniz veya oranın sakinisiniz, orada bulunuyorsunuz. Bir insanın, böyle iyi yetişmiş insanların gitmesi sizin içinizi titretmelidir. Bunun olmaması için elinizden geleni yapmalısınız. Yetki düzeyiniz ne kadar yüksekse o kadar elinizden geleni yapmalısınız.
Başka türlü çok üzücü olur yetişmiş insanları kaybetmek. Bir de düşünün, yani onlara yapılan masrafı düşünün. O ülkedeki insanlara yapılan, o yetişmiş insanların yetişmesi için yapılan masrafı düşünün. Zaten çok azınlıkta olmaları muhakkak, çünkü beyin kapasiteleri ona göre, yani yüksek kapasiteli beyne sahip olan insanlar hep azınlıkta olacaktır. Bir de iyi yetişmiş, zar zor, öyle ya da böyle yetişmiş toplumun kendi dinamikleri içinde o insanı kaybetmemek için elinden geleni herkesin yapması gerekir. Özellikle yetkililerin bunun için çok çaba sarf etmesi gerekir. Bu insanların gitmemesini sağlamanın yolu da onların verimli yetiş, verimli bitki ürün yetiştirebilecekleri ortamları sağlamak ve onları rahat ettirmektir. Ama işin diğer boyutuna gelince, yani akıllı, yetişmiş, dirayetli, kültürlü, bilgili, becerikli bir insan ülkesini terk etmek durumunda, başka bir ülkede çalışmak durumunda mazur sayılabilir mi ya da itham mı edilmelidir, suçlanmalı mıdır konusuna gelince, işte burada madalyonun ikinci yüzü devreye giriyor. Her insan kendini gerçekleştirmekle mükellef. İnsan kendini gerçekleştiremediği takdirde hayatını anlamlandıramaz, anlamlı bir hayat süremez. Kendini gerçekleştirmenin yolu da kabiliyetlerinin maksimum düzeyde verim alabileceği ortamlarda yetişmek, o ortamlarda yaşamak, o tür insanlarla takılmak, o tür çevrelerde bulunmak insanın kendini gerçekleştirmesi için gerekir. Yani müzik konusunda yetenekliyse mutlaka müzik eğitimi almalı, müzisyen insanlarla takılmalı, e, müzik faaliyetleri yapmalıdır. İşte kültürle ilgili kendini gerçekleştirecekse aynı hakeza. İşte bir potansiyeli var o insanın ve o potansiyelini yerine getirmek istiyor. Ve diyelim Almanya'da o potansiyelin gerçekleşeceği bir ortam buldu. Bu durumda o kişinin ülkeme ihanet etmeyeyim, gitmeyeyim şeklinde bir yaklaşım sergilemesi çok da doğru değil. Bu duygusal bir yaklaşım. Bu eğer ülkesinde rahat edecekse ne ala. Yani ne olursa olsun hani o ülke sevgisi onu oraya bağlamışsa ne ala. Ama e, eğer kendini gerçekleştirmek, yani hedeflerini gerçekleştirmek, kişisel anlamda dünyadaki varlığını anlamlandırmak için bir başka ülkede yaşamak gerekiyorsa onu bir insan yaptığı için itham edilmemeli. Çünkü bu durumda Bakıyorsunuz başka ülkede, işte Amerika'da yaşıyor, orada faaliyetler yapıyor insanlar ve gösterdikleri başarılar nedeniyle ta Türkiye'ye kadar gururları, başarıları ulaşıyor ve biz buradan gurur duyuyoruz o insanlarla. Onlar o imkanı bulup o işleri yapmamış olsalardı biz öyle gurur duymayacaktık. Artı bizimle ilgili, ülkemizle ilgili imaj olarak, insanımızla ilgili imaj olarak dışarıda verdikleri o kültürel diplomasi faaliyetinin de büyük değeri var. Yani özetle herkes kendine düşeni yapmalı. Ülke ve ülkeyi yöneten ve idare eden ve toplumları, aileleri idare edenler değerlerin o dışarı gitmesini, yani o erozyonun olmasını engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapmalılar. Giden insan da eğer burada imkan bulamayacağını düşünüyorsa gitmeli ve daha geniş kapsamda, çünkü biz sadece Türk değiliz, aynı zamanda dünyalıyız. Biz aynı zamanda dünya vatandaşıyız. Yani aidiyetlerimizi daraltmak ya da genişletmek mümkün. Her iki anlamda da dünyaya karşı da vazifelerimiz var. Bugün işte karbon ayak iziyle ilgili şeyler söyleniyor. Kişisel olarak karbon ayak izinizi düşürün. Veya işte küresel ısınmaya karşı mücadelede destek olun. Greenpeace olsun, birçok çevre örgütleri, çevreyle ilgili faaliyet yapan bilim insanları tespitleriyle sizi dünya insanı olduğunuzu size hatırlatıyor ve dünyaya karşı sorumluluklarınızı hatırlatıyor. Eğer bir bilim insanıysanız dünyaya karşı sorumluluklarınız var. Ve bugün biz türümüz olarak hala yaşıyorsak, hala bu kadar boyutlara sekiz milyar sayıya ulaşabilmişsek, bugün çok daha refah içinde yaşıyorsak, karanlıkta değilsek, ısınabiliyorsak, geçinebiliyorsak, karnımız doyuyorsa, her adımında ama her adımında bilim insanlarına borçluyuz bunu. O insanların buluşları, etrafınıza şöyle bir bakın. Rahatınızı sağlayan her şey, rahatını feda etmiş bilim insanlarının ve düşünce insanlarının ürünüdür. Yani birileri çıkıp kölelik sisteminin aleyhinde konuşmasaydı, buna ilişkin şeyler söylemeseydi, toplumları böyle güdülemeseydi, toplumlara böyle bir ideal kazandırmasaydı, Bugün çok farklı bir dünyada olabilir. Hatta kim bilir birilerinin kölesi olabilirdik ya da daha acısı birilerini köle olarak çalıştırıyor olabilirdik. Kölelik hala devam ediyor, değişik boyutlarıyla devam ediyor denilebilir. Ama her zaman eskiye nazaran daha iyi durumda olduğumuzu söyleyebiliriz bence. En azından mesela sabah evimizi birilerinin basması ve yağmalaması korkusuyla yaşamıyorsak bu buluşlara borçluyuz. Bilim insanlarına borçluyuz, düşünürlere borçluyuz bunu. İnsanlık çok da karamsar bir durumda değil. Birçok ilerlemeler gerçekleştirdi. İşte bu bilim insanları faaliyetlerini, çalışmalarını yapmak için eğer ülke değiştirmeleri gerekiyorsa, böyle olması gerekiyorsa yapmalılar ve dünyaya karşı sorumluluklarını da yerine getirmeliler. Yöneticilere düşen ise o sorumlulukların burada yapılabilir hale gelmesini sağlamaktır. Yani bu ülkede, burada, bu topraklarda, bu araştırmaların, bu çalışmaların bu topraklarda gerçekleştirilmesini, burada meyvelerin bu topraklarda alınmasını sağlamakla yükümlüdürler. Zaman zaman olağanüstü durumlar, işte savaşlar, ihtilaller, soykırımlar, siyasi cereyanlar, siyasi bunalımlar nedeniyle toplumlardaki bu dalgalanmalar, hercümerçler yüzünden toplumlar bilim insanı kaybeder. Bilim insanları kaybolunca da gittikleri yerde yeni bir dünya oluştururlar. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya çok azimli, çok gayretli, çok da kararlıydı. Ama o kadar çok bilim insanını kaybetti ki o bilim insanları çok farklı yerlerde görev aldılar. Mesela atom bombası projesinin hayata geçmesinde Almanya'dan kaçan bilim insanlarının büyük katkısı oldu. Dünyanın daha sonraki konjonktüründeki ilerlemelerde yine Almanya'dan kaçan bilim insanlarının, hatta Türkiye'nin kalkınmasında oralardan kaçıp gelen işte Yahudi bilim insanlarının büyük katkıları oldu. Yani ülkelerde büyük çalkantıların olmasına izin vermemek bu anlamda önemlidir. Büyük çalkantılara izin vermeden toplumu ayrıştıran, kamplara ayıran, bir grubun hatırına bir başka gruba yaşam hakkı tanımayan, Ne kadar olumsuz hadise potansiyeli varsa hepsinden uzak durmak ve toplumun verimli toprak tabakası olan düşünür taifesine, aydın taifesine, bilim insanları taifesine iyi sahip çıkmak gerekir. Vesselam. Beyin göçü konusu dediğim gibi çok kritik, çok vahim bir konu. Umarım ülkemiz beyin kazanan, beyin kaybeden değil, beyin kazanan bir ülke olur. Umarım bir cazibe merkezi olur. Daha fazla, daha fazla insan dönemin, geçmiş zamanın Bağdatları, Semerkantları gibi, bugün işte Silikon Vadisi'nde olduğu gibi ülkemizde böyle güzel beyin faaliyetlerinin, beyinlerin rahat ettiği ülkelerden biri olur. Daha çok rahat edeceği ülkelerden biri olur umarım. Sevgiler, saygılar sunuyorum.